Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Eli. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram nasıl takipçi arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar sitemiz s m nokta com nokta t r site açıklama kısmından güvenilir bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Site içerisinde bedava bir şekilde takipçi arttırma da var. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar sitemizde Instagram dışında TikTok, Twitter, YouTube, Telegram, Discord, Facebook gibi birçok popüler platform sitede bulunmakta. Daha detaylı bakmak için açıklama kısmından s m a nokta com nokta t r'ye kayıt olabilirsiniz. Bakiye ekle kısmına geldiğimizde güvenilir bir şekilde kredi, banka kartı olmak üzere bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Servis sitesine geldiğimizde tüm servisleri detaylarıyla beraber buradan görebilirsiniz. İşte minimum ne kadar alabilirim, maksimum ne kadar alabilirim, bir adeti ne kadar vesaire. Ayrıca de yanında böyle yeşil logo varsa bu garantili olduğu anlamına gelir. Bu servisler düşüşlere karşı telafisi yapılır. Siparişim kısmına geldiğinizde önceden vermiş olduğunuz siparişleri bu ekrandan takip edebilirsiniz. Toplu sipariş vermek isterseniz de bu ekrandan alt alta yazarak toplu sipariş verebilirsiniz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde bir sorun olduğuna destek talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Sipariş işlemleri, ödeme işlemleri, diğer işlemleri hepsini bu ekrandan takip edebilirsiniz. Şimdi hepinizin merak ettiği satış ortaklığı kısmına geldik. Buradan bedava bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Bence sadece bu yüzden bile açıklama kısmından kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar burada kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt olup size yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşınız bir bakiye yüklüyor ya da bir herhangi bir arka tanıdığınız o bakiye yüklediğinde size de bakiye geliyor. Gerçekten muazzam bir sistem. Servis güncellemelerine geldiğimizde tüm servisleri buradan de- takip edebilirsiniz arkadaşlar. İşte fiyatı düşmüş mü, yükselmiş mi hepsini aynı borsa takip eder gibi takip edebilirsiniz. Şimdi ben sizlere göstermek amaçlı Instagram takipçi yabancı diyeceğim. Instagram linkimi girdim ve elli beş tane sipariş ver dedim gördüğünüz üzere. Instagram'a geçtiğimde bakın şu anda iki bin dokuz yüz yirmi altı takipçimiz var. F beşimi çektiğimde hala daha iki bin dokuz yüz yirmi altı. Bakalım takipçiler bizlere ne zaman gelecek. Ve arkadaşlar bakın şöyle bir iki dakika geçti sadece. F beşimi çektiğim takdirde iki bin dokuz yüz kırk altı oldu. Gördüğünüz gibi takipçiler bizlere gelmeye başladı. Dediğim gibi açıklama kısmından s m nokta com nokta t r'ye kayıt olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.